Alman yazar Joachim Zelter'in Yalanın Erdemi adlı romanı, gerçeğin yalansız, yalanın da gerçeksiz var olamayacağını anlatan felsefi bir anlatıya sahip. Kitap, hayal gücüyle gerçekliğin iç içe geçtiği bir dünyayı bizlere sunuyor. Romanın merkezinde büyük annesiyle birlikte yaşayan küçük bir çocuk var. Bir yanda hayalleri, diğer yanda geçmişe sıkışmış, başka bir çağın insanı olan büyük annesi. Büyük annesinin kendi doğrularıyla torununu yetiştirme çabası, çocuğun yaşadığı çağa ayak uyduramamasına neden oluyor. Peki çocuk bunun üstesinden nasıl geliyor dersiniz? Yalanlarla. Hem de ustalıkla kurgulanmış, kendine bir gerçeklik sunan yalanlarla. Büyük annenin radyo dinlediğini düşündüğü anlarda aslında bodrum katta torununun hazırladığı sahte haberleri dinlediğini öğreniyoruz. Ekonomiden spora, devlet politikalarına kadar her şeyi torunu kurguluyor. Ancak bu yalanlar zamanla daha da büyüyor ve çocuğun kendi hayatına taşınıyor. Artık o çocuk Wimbledon tenis turnuvasının şampiyonu, dünyaca ünlü bir filozof, bir matematikçi, egzotik adalarda tatiller yapan bir dahi olarak anılıyor. Bu yalanların kaynağına baktığımızda aslında küçük bir çocuğun hayal dünyasını ve büyük annesini mutlu etme çabasını görüyoruz. Hayatta yalnızca büyük annesi olan bir çocuk için bu yalanlar bir kaçış alanı, bir sığınak. Ancak Zelter'in bu noktada vurguladığı önemli bir gerçek var. Yalan söylemek, söyleyen için büyük bir yük. Oysa yalanı dinleyen, ona inanan kişiler için hayat çok daha kolay hale geliyor. Roman, insanın yalana olan meylini ve yalan söyleme sanatını derin bir felsefi bakış açısıyla ele alıyor. Yalanın var olabilmesi için inanmaya hazır bir insan kitlesine ve bunu ustalıkla aktarabilecek bir anlatıcıya ihtiyaç var. Ben daha önce Joachim Zelter'in İşsizler Okulu adlı romanını da okumuştum ve o kitabı da çok beğenmiştim. Yalanın Erdemi hem kurgusuyla hem de düşündürdükleriyle unutulmazlar arasında yerini aldı. Eğer siz de insan ilişkilerindeki yalan gerçek dengesine farklı bir gözle bakmak istiyorsanız bu kitabı mutlaka okumanızı öneririm.